Elbistan ve Pazarcık merkezli 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından birçok ev ve iş yerinin yıkıldığı Göksun ilçesinin Ericek Mahallesi'nde hayatın normale dönmesi için çalışmalar sürüyor. Ericek Mahallesi sakinleri de depremlerden sonra ayrıldıkları mahallelerine tekrar dönmeye başlarken vatandaşların ihtiyaçlarını görmesi için konteyner dükkanlar hazırlanıyor.
Efendim dükkan hiç kalmadı. Bir tane dükkan kaldı. O da orta hasarlı. Geri kalan dükkanların, marketlerin hepsi bitti, gitti.
Mahalle meydanına kurulumu süren 15 konteyner dükkan ile esnaf vatandaşa yeniden hizmet vermeye başlayacak.
Yıkılmayanlar da tekrar ağır hasarlı olduğu için onlar da yıkılacak. Şu an şu durumda bizim buraya ilk gelen Kayseri Şeker Fabrikası geldi buraya. Cenazelerimizi onlar kaldırdı. Ondan sonra Batman geldi. Batman Valiliği. Burada geri kalan harfiyatlarımızın bir bölümü onlar temizledi, kaldırdı. Onların hepsine Allah razı olsun. Şu durumda yaraların çoğu sarılmış durumda ama şu an halen evlerimiz yıkılmayan evlerimiz var. Onlar temizlenecek.
Ericek Mahalle Muhtarı Lütfü Kaya, depremin ardından mahallede hiç dükkan kalmadığını söyledi.
Bu şimdi tekrar dönüşler başladığı için hareketlilik olsun diye gelenler köy halkı perişan olmasın diye marketler açılıyor. Ya aradığı her şeyi bulabilsin diye, kimse mağdur olmasın diye esnaf kefaletimiz, belediye başkanımız yardımcı oldu, bu konteynerleri gönderdiler. Yakın bir zamanda faaliyet gösterecek. Genelde market olacak. Şu an ihtiyaç olduğu için acil ihtiyaca bakıyor. Burası şu an nüfus olarak 6500-7000 arası nüfusu var. Bir hareketlilik olsun, gelen kimse mağdur olmasın, aradığı ihtiyaçlarını bulabilsin diye. Onun için bu marketler en hızlı şekilde açılacak. Artı bahçe işleri başladığı için, çilek işleri başladığı için burada en kısa halk dönüşe başladı şu an. Herkes bağına bahçesi yapacak. Hayat devam ediyor.